Hayvanlar konusunda yapılan eylemleri destekliyor musunuz?
Evet, destekliyoruz. Sonuna kadar destekliyoruz. Hatta daha da fazla olması ve halkın daha da bilinçlendirilmesi gerekiyor bu konuda.
Geçtiğimiz haftalarda Gaziantep'te küçük bir kız çocuğuna pitbull cinsi bir köpek saldırmıştı ve ağır şekilde yaralanmıştı. Pitbull cinsi köpeklerin sahiplenilmesi ne kadar doğru sizce? Yani bir veteriner olarak bu konu hakkındaki görüşünüz nedir?
Ben yaklaşık 2003 yılından beri klinik yapıyorum. Yaklaşık 20 yıl oldu. 20 yılda sadece bir kere ısırıldım ve beni ısıran köpek bir Golden'dı. Yüzlerce Pitbull, Rottweiler ve Dogo Argentino hastam oldu. Hiçbirisi beni ısırmadı. Bütün köpekler saldırgan olabilir. Yani sadece Pitbull'lar saldırgandır diye bir şey yok. Biz küçücük köpeklerden, Pinscher'lardan, Pekineslerden daha çok korkarız. Onlar daha saldırgan olurlar. Hiç hareketlerini öngöremezsiniz. Bir köpeği saldırganlaştıran şey sahibinin tutumudur. Pitbull'lar yapı olarak çok güçlüdür. Ağrı eşikleri çok yüksektir. Saldırgan bir yapıları vardır ama durup durup saldırmazlar. Sahipleri genellikle biraz problemli insanlardır. Genelde pitbull sahipleri ya da daha sert ırk sahipleri biraz daha agresif insanlar olurlar. Ve bu agresif insanlar da köpeklerini daha agresif yetiştirdikleri için maalesef o köpekler de sahiplerinin karakterini aldıkları için o şekilde saldırganlaşabiliyorlar. Yoksa bu köpeğin bir suçu değil.
Bu olayın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan da belediyelere seslenerek sokakta başıboş, sahipsiz dolaşan köpeklerin barınaklara götürülmesi talimatını verdi. Fakat bazı kesimlerde bu talimata tepki gösterdiler. Çünkü barınaklarda yeteri kadar bu hayvanlara bakılmadığından şikayetçiler. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani barınaklar bir ölüm kampı, bir cezaevi şartları gibi düşünün. Hayatınız boyunca cezaevinde kalmak size ne hissettirirse bir köpek için, bir canlı için de bunu hissettirir. Köpeklerin, bütün canlıların yeri doğadır. Bizim de yerimiz doğa. Biz de doğada olmalıyız. Bütün hayvanlar da doğada olmalı. Biz aslında onların ait oldukları yerlerde yaşıyoruz. Biz onların ait oldukları ormanlara ağaçları kesip evler yaptık, villalar yaptık, tesisler yaptık, oteller yaptık. Biz hayvanların ortamında yaşıyoruz. Biz onların ortamına girip onlar bizim ortamımıza girdiler diye zannedip onları alıp hapislere, cezaevlerine kapatıyoruz. Bir ömür boyu onları orada tutsak ediyoruz. Oradaki şartlar çok kötü. Ne kadar iyi bakılsa da, ne kadar iyi beslense de sadece bir hayvanın önüne yemek ve su koymak onun gerekli yaşamsal standartını yükseltmez. Onun özgürlüğünü kısıtladığınız anda dünyanın en güzel yemeklerini verin, en güzel yatağını sunun, onun özgürlüğünü kısıtlamışsınızdır. Özgürlük dünyadaki en önemli şeydir. Bütün barınaklar kapatılmalı.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.